Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Instagram sayfamdan bir sehpa boyama videosu paylaşmıştım. Onun üzerinde kullandığım teknikler çok merak edildi. Ben de bu eski dolap kapağı üzerinde kullandığım teknikleri göstereceğim. Öncelikle rölyef pastayla bir stencil çalışması yapacağım. Gösterdiğim stencil'ın sadece iki desenini kullanacağım. Özellikle belirtmek istiyorum. Bu stencil şablonu Stencil tasarım sitesinden almıştım. Uzun zamandır oradan alışveriş yapıyorum. Kendileri İskenderun'da, yani deprem bölgesindeler. İş yerleri ve evleri zarar görmüş. Eğer stencil ihtiyacınız varsa size bu siteyi öneriyorum. Çok çeşitli ve güzel ürünleri var. Bu videoyu izleyerek dilerseniz dokulu duvar boyama da yapabilirsiniz. Ya da benim kullandığım bu tekniklerin aynısını masa sehpaya da yapabilirsiniz. Ben şu anda dolap kapağını bir tabloya dönüştürüyorum. Masaya da sehpa boyama yaparken desenleri biraz daha muntazam şekilde sürmeniz gerekiyor. Üzerindeki fazlalıkları bir kart yardımıyla almanız gerekiyor. Ben burada dokulu bir görüntü elde etmek istiyorum. Dökülmüş duvar görüntüsü elde etmek istiyorum. O yüzden desenler üzerinde çok fazla özenmedim. Böyle gelişi güzel sürdüm. Tek bir şablonu çevirerek çeşitli yerlerine boş kalmayacak şekilde uyguladım. Böyle şablonlarınız yoksa birkaç şablonu bir araya getirerek de uygulama yapabilirsiniz. Dikkat ettiyseniz rölyef pastanın tamamen kurumasını beklemeden uygulamaya devam ediyorum. Ama tabii az önce de dediğim gibi sehpa gibi ürünler boyayacaksanız çok daha muntazam, çok daha dikkatli bir şekilde uygulama yapmanız gerekiyor. Orta kısmını boş bırakacağım çünkü oraya bir çerçeve yapıştırmak istiyorum. Desenleri gelişigüzel sürdüm ama aynı zamanda sürerken de bir bütünlük oluşturdum farkındaysanız. Uygulama bitti ve bu şekilde kurumaya bıraktım. Soğuk porselen hamuru ve silikon kalıplı bir aplik oluşturacağım kendime. Bu hamurun yapılış videosu kanalımda var. Kendim yapmıştım. Apliği oluşturmak için desenin yan kısımlarını kullanacağım. Yani ortadaki bölümü kullanmayacağım. Oraya farklı bir desen koymak istedim. Bu gül desenini kullanarak bütün bir aplik görüntüsü vermek istiyorum. Böyle bir uygulama yapacaksanız hamur yerine hazır satılan apliklerden de kullanabilirsiniz. Apliklerin arkasına tutkal sürerek görmek istediğim yerlere yapıştırdım. Hem hamur hem de aplik boyamadan önce bir gün bekledi.
Şimdi bu esnek çıtayı kullanacağım ama öncelikle esnemesi için üzerine kaynar su döktüm. Biraz bekleyince zaten esnek bir hale geliyor. Kullanacağım yerlere hızlı yapıştırıcı sürerek esnek çıtayı yapıştırdım. Yapıştırırken aslında garanti olması için işaret koyarak yapıştırmam gerekiyordu ama ben öyle yapmadım. O yüzden biraz eğimli yapıştırmışım. Bunu da boyadıktan sonra fark ettim. Bazı şeylerin geri dönüşü olmuyor. O yüzden olduğu gibi bırakmak zorunda kaldım. Biraz moralim bozuldu açıkçası. O kadar emek verdim, düzgün olmadı diye ama yapacak bir şey yok. Bu da nazar boncuğu olsun dedim. Video çektiğim için uygulamayı yatık bir şekilde yapıyorum. O yüzden nasıl yapıştırdığımı anlayamadım. Tabloyu dikleştirdikten sonra eğimli olduğu maalesef belli oluyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Burada göstermek istediğim kullandığım adımlar, teknikler, onları dikkate alırsanız daha iyi olur. Eğer böyle bir uygulama yapacaksanız işaretleyin cetvelle, daha düz bir şekilde yapışsın. Bütün yapıştırma işlemleri bittikten sonra gri renge boyadım. Ben burada tek renk kullanmak istedim ama dilerseniz birkaç rengi kombinleyerek ara ara böyle dalgalandırma yaparak da boyayabilirsiniz. Bu renk benim sehpada kullandığım rengin aynısı. Dilerseniz açık renklere de boyayabilirsiniz. Aralara dediğim gibi farklı renk tonları da atabilirsiniz. Tamamen tercihe kalmış. Sehpa boyarken çıta çalışması ya da apliği kenar kısımlarında eğer böyle pay varsa oraya yapıştırabilirsiniz. Duvar boyama yapacaksanız çıta ya da aplik yapıştırmanıza gerek yok. Boyama kısmı bittikten sonra siyah renk eskitme boyasıyla sil sür yaptım. Eskitme boyasını zemine sürüp kuru ya da nemli bir bezle sildim. Eskitme boyası boyadığınız desenlerin daha boyutlu görünmesini sağlıyor. Daha çok ortaya çıkarıyor. O yüzden ne renk boya kullanırsanız kullanın, duvar boyarken de, sehpa boyarken de, tablo yaparken de mutlaka eskitme boyası kullanın. Ben gri'nin üzerine siyah kullanmış olabilirim. Ama bu eskitme boyalarının farklı farklı renk tonları var. Zemine kullanacağınız renge göre tercih edebilirsiniz.
Bir sonraki aşama eskitme pudrası. Öncelikle fırçanızın tamamen kuru olması gerekiyor. Çünkü kuru süpürme yapacağız. Boyadan fırçamı az miktarda yükledim. Fazlalığını bir peçete yardımıyla dağıttım. Hem de fırçama daha güzel yüklenmesini sağladım ve görmek istediğim yerlere fırçamı çok fazla bastırmadan süpürdüm. Özellikle desenlerin üzerinde yaparsanız o desenin daha güzel ortaya çıktığını göreceksiniz. Fırçamı desenlerin üzerinde ileri geri, aşağı yukarı şeklinde sürerek uygulama yaptım. Özellikle ışığın vurduğu kısımlara daha yoğun uygulama yapabilirsiniz. Dikkat ettiyseniz aplik ve çıtanın üzerine ben biraz daha yoğun sürdüm. Diğer kısımlarında sadece süpürerek uyguladım. Eskitme pudrası kuruduktan sonra pudramsı bir kıvam aldığı için tablonun üzerinde bazı böyle tozlar oluşuyor. Onları uygulamadan sonra temizlemeniz lazım ki üzerine yapacağınız işlemler sonrasında o tozlar oraya yapışmasın. Yine fırçama çok az miktarda metalik boya alıp aynı şekilde kuru süpürme yapıyorum. Ama her yerine sürmüyorum. Görmek istediğim yerlere, apliğin üzerine, köşelere daha yoğun sürdüm. Bu çerçevenin bende silikon kalıbı mevcut. Kendim dökümünü yapıp boyamıştım. Böyle bir kenarda duruyordu. Onu değerlendirmek istedim. Dilerseniz polyester objeler de yapıştırabilirsiniz. Mesela böyle çok güzel kanat ya da kuş desenleri var. Onlar da çok şık duracaktır. Ama ben dediğim gibi elimdeki malzemeleri değerlendirerek boyamak istedim. Bu çerçeveyi de aynı tekniklerle boyamıştım. Arkasına bolca hızlı yapıştırıcı sürüp yapıştırdım. Çerçevenin içerisine dekopaj tekniği yapmıştım. Ama ayna da çok şık duracaktır diye düşünüyorum. Son olarak vernikleyerek çalışmamı bitirdim. Eğer duvar boyayacaksanız verniklemeye gerek yok. Videolarıma tatlı tatlı yorumlar yapan İzmir'den Neriman teyzeden bahsetmek istiyorum kısaca. Kendisi %80 görme engelliymiş ama videolarımı izleyerek bir şeyler yapmaya çalışıyormuş. Bir videomda kendisinden bahsetmemi istemişti. Ne demek, başım üstüne Neriman teyzeciğim. Ben uzun zamandır video atmayınca merak etmiş. İyiyim, merak etme Neriman teyzeciğim. Seni buradan kocaman öpüyorum ve selamlar gönderiyorum.
Bugünlük de benden bu kadar. Umarım kafanızdaki soru işaretlerini giderebilmişimdir. Bundan sonrasını sizin hayal gücünüze bırakıyorum. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yanındaki zil işaretine tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.